Şimdi yastık altı altın konusuna gelince yastık altı altın gerçekten biz Türk halkı olarak altını çok seviyoruz.
Bunu ölçemiyoruz ama.
Biz değil, babalarımız dönemi, dedelerimiz dönemi veya atalarımız döneminde. Osmanlı döneminden beri Türk halkı gerçekten altına yatırımı seviyor. Bizim bu altına yatırım sevdamız yaklaşık tahmini rakam olarak 5000 ton altını yastık altına itti. 5000 ton altın tahmini bir rakamdır ve olması yüksek muhtemel bir rakamdır. 5000 ton altının bugünkü piyasa değeri 180 milyar dolar civarında. Buradan şu sonuç çıkıyor. Türk halkı isteyerek ya da istemeyerek 180 milyar dolarlık şu anki parayla 180 milyarlık bir değeri yastık altına koydu, ekonomiden çekti. Tabii bu sıcak para ekonomiden çıkması gibi bir şey. Para soğudu yani ekonomiye hiç faydası yok. Bizim de özellikle bahsettiğimiz konu bu yastık altındaki altın nasıl çıkar?
Evet.
Bizim İstanbul Altın Rafinerisi olarak özellikle rahmetli ağabeyim Yönetim Kurulu Başkanımız Ömer Halaç'ın projesi olarak bu yastık altındaki altını çıkarmak için ürettiğimiz gram altınlar var. Bundan yaklaşık 2 ay önce Kuveyt Türk Katılım Bankası ile yapmış olduğumuz anlaşma gereğince İstanbul Altın Rafinerisi'nin üretmiş olduğu altınlar artık Kuveyt Türk Katılım Bankası'na mevduata yatırılarak halkımız gelir elde edebilecek.
Evet, artık bankalarda altın mevduatı keşfetti.
Evet, bankalarda altın geçiyor. Buradan yine şunu söylemek istiyorum. Örneğin elimizde dolar ya da euro var iken bunu yatırımcı bankaya yatırarak gelir elde edebiliyordu. Bundan 2 ay öncesine kadar altın için böyle bir mevzu bahis yoktu. Yani altını olan altının normal değer artışından başka gelir elde edemiyordu.
Evet.
Şimdi bizim yapmış olduğumuz bu projeyle yastık altında varlığı tahminen 5000 ton olan altın, 180 milyar dolar altının biz bir şekilde yastık altından çıkarılıp bankaya mevduat hesabına yatırılmasını sağlama peşindeyiz.
Evet.
Yine şu sonucu ortaya koyacağım ben. Bu değerdeki altın eğer bankada olmuş olsaydı, altın olarak da olmuş olsaydı Türkiye her sene 5 milyar dolar 5 milyar dolar altından getiri gelir elde edebilecekti.
Evet. Küçük çeyrek altın şimdi 100 liraya doğru gidiyor.
Evet.
Siz de getirmişsiniz burada birer gram altınları.
Evet. Bunlar
Şuradan gösterelim belki izleyicilerimiz.
1 gram altın.
Artık gelinlere birer gram altın mı takılıyor?
Şimdi Türk halkı biliyorsunuz takı ve borçlanma.
50-55 lira değil mi şimdi?
Bir kişi düğün yaptığında ona takı takıldığı zaman o kişi de düğün yaptığında takı takılan kişinin ona altın olarak geri takı takması gerekiyor.
Evet.
Bu zamana kadar hep Cumhuriyet'ti, Reşat'tı, pardon çeyrekti, yarımdı, tamdı. Fakat altının fiyatının bu kadar çok yükselmesi, halkı zora soktu. Ama altın takması gerekiyor. Bu gelenek. Bu amaçla halkımız bizim üretmiş olduğumuz 1 gramlık altınlara. Çünkü çeyrek altının fiyatı bugün 100 liralara gelmişken 1 gramlık altının fiyatı 56 lira.
Evet.
Yaklaşık yarı fiyatına Halkımız düğünlerde veya çocuk görme olsun, nişan olsun takılarını 1 gramlık altında tercih etmeye başladı.
Evet. Peki ne kadar kazandı altın yatırımcısı bu yıl?
TL bazında %30'lar diyebilirim.
30'lardan fazla kazandı.
Evet, %30'lardan fazla TL bazında. Evet.
Evet.
Çok güzel bir performans sergiledi altın bu sene yatırımcısına. Şimdi buradan çıkan anlam, yastık altında 5000 ton var iken Türk halkı zenginleşiyor. Farkında olmadan, istemeden veya uğraş vermeden Türk halkı zenginleşiyor.
Ama bunu ekonomiye kazandırmak için işte bahsettiğiniz mevduat hesaplarıyla çalınma riski de olmadan böyle bir yatırım yapılabilir.
Evet, evet. Şöyle bir durum var. Bankaya yatırdığımız zaman 50.000 TL'ye kadar TMSF tarafından sigortalı.
Sigortalı zaten bütün mevduat.
Vatandaşımız altını yastık altında saklıyor, banka kasalarında saklıyor. Hiçbir şekilde sigortası yok. Ama burada hesaba yatırdığı zaman TMSF devlet tarafından mevduat hesabı 50.000 TL'ye kadar sigortalı.
Evet. Şimdi izleyicilerimiz herhalde şunu merak ediyor. Başta da sordum ama hani bu seviyelere geldi. 1170 onsu 1170 seviyelerine geldi.
Evet.
Ben bu seviyeden almalı mıyım? Alırsam zarar eder miyim? Şeklinde bir soruyla karşılaşırsanız.
Şimdi almalıyım'a bir cevap vermiyorum. Satmalı mıyım
Ona diyorsunuz.
diyene diyorum ki eğer borcunu ödeyeceksen, eğer yatırım yapacaksan, istihdam yaratacak bir şey yapacaksan sat. Neden? Çünkü kârdasın. Bunları yapacaksan öbür türlü ben yatırım. Çünkü bakın en iyi yatırımcı en iyi fiyatı bulacak diye bir şey yok. En yüksek fiyatı bulacağız diye bir şey yok. Yani bu fiyatlara şaşırırken bu fiyatların düşeceğine de şaşırmamalıyız, çıkacağına da.
Evet.
Ya bu durumda artık yatırımcının kendi kararına kalmış bir durum. Ama yine ben şunu söylüyorum. Herhangi bir şekilde bir yatırım yapacağında, istihdam yaratacağında veya borcunu ödeyecek, bankaya borcu vardır veya başka şahıslara borcu vardır. Bu fiyatlar da satılır.
Evet. Peki işin takı durumu nasıl Özcan Bey? Takıya talep var mı bu durumda?
Evet, Türk halkı zenginleşirken yüksek oranda maalesef ki çok gelişmiş, büyük olan bir kuyumculuk sektörümüz zarar görmekte. Bu konuda da yapabileceğimiz bir şey yine kurumlar ellerinden geleni yapmakta. Çünkü çok büyük bir istihdam rakamı var kuyumculuk sektöründe. Yüz binlerce kişi çalışıyor. Takı fiyatlarının yükselmesi alımı azalttığı ve durdurduğu için bu konuda tabii üretim azaldı. Altın üretenlerin yavaş yavaş gümüş üretmeye başladı diyoruz. Bu konuda da ben yine bir konuya değinmek istiyorum. Uzun zamandır sektörümüzün çok uğraşıp da henüz hala gerçekleştiremedi. Maliye Bakanlığımızdan, devletimizden istediği özellikle pırlantaya uygulanan ÖTV'nin kaldırılması.
Kuyumculuk sektörü, Türkiye kuyumculuk sektöründe çok iyi. Ustalarımız çok iyi, elemanlarımız çok iyi, el işçiliğimiz çok iyi, tasarımlarımız çok iyi.
Tasarımlarımız çok.
Ve biz pırlanta konusu biliyorsunuz iyice siyasi malzeme oldu.
Evet, peki.
Sırf bu siyasi malzeme oldu, böldüm affedersiniz. Sırf siyasi malzeme oldu diye bir kuyumculuk sektörünü öldürüyoruz.
Evet.
Buradaki mevzu şu: yurt dışından pırlantayı biz ithal edeceğiz, onu burada işleyip tekrar ihraç edeceğiz. Ama konulmuş olan ÖTV bunu engelliyor.
Evet, siz de ihracata gelecektiniz anladım. İhracatta son durum nedir?
Kuyumculuk ihracatı rakamlar düşüyor.
Düşüyor mu?
Düşüyor. Gerçekten.
2008'de çok iyiydi. Mükemmel bir yıldı.
Ama 2008'deki ihracatı ağırlıklı külçe altın ihracatından olduğu için 2008'de de yine bu kadar parlak değildi. 2007 çok güzeldi.
İşlenmemiş altın vardı.
Gerçekten kuyumculuk sektörümüz dünyada çok güzel bir yer elde etti, kendini geliştirdi ama bu yükselen fiyatlar darbe vurdu.
Evet. Peki dünyaya baktığımızda rezervler ne durumda? Biz altın ithalatçısı bir ülkeyiz.
Evet,
Rezervler, yeni rezervler bulunuyor mu yoksa?
dünyada yaklaşık madenlerden 2500 ton civarında altın üretimi olur her sene. Biz son 2 seneyi saymazsak ortalama senede 200 ton altın ithal ederdik. Bu da yaklaşık 5-6 milyar dolardı o dönem parasıyla.
Evet.
Türkiye'de şu anda aktif olarak 3 tane altın madeni var. Onların üretmiş olduğu altın senelik yaklaşık 12 ton civarındadır. Biz 200 ton ithal ederken bizim talebimiz içeride 12 ton.
12 tonun
Çok cüzi bir rakam.
üretimimiz çok az.
Üretimimiz çok az. Altın madenciliğinin desteklenmesi gerekiyor. Tepkiler var. Çevreciler tarafından tepkiler var ama biraz da olayları incelemeden tepki gösteriyorlar kanaatindeyim. Çünkü madenleri ben incelediğimde, ki herkese de açık bu incelemeler, o bölgelerin ne kadar temiz, ne kadar çevreye önem verildiği ve güvenlik önlemlerinin ne kadar yüksek olduğunu görebilirler. Yani bu dünyada bu altın bu sistemle çıkarılıyor. Bunun farklı bir sistemi yok.
Daha çok Afrika'da mı çıkarılıyor?
Afrika'sı olsun, Avustralya'sı, Çin, Rusya, dünyanın her tarafında altın çıkarılıyor. Ama Türkiye'de bu tepki neden bilmiyorum ve dünyanın siyanürden bahsediyoruz. Siyanürden ölen hiç kimse olmadı şimdiye kadar.
Onu bilemiyoruz. Onu araştırmasını ayrıca yapmak lazım.
Emin olun öyle bir şey olsaydı çok çok büyük bir gürültü çıkacağından emin olun.
Çevreye de zararını iyice araştırmadan tabii biraz da gelecek nesillere kalsın. Hepsini bugünden çıkarmayalım diyoruz.
Şimdi ben şunu savunuyorum.
Ekonomiye kazandırırken.
Ülkelerin zenginleşmesi için bir dışarıdan sıcak para değil de kalıcı para gelmesi lazım.
Evet, kesinlikle.
Buradaki üretmiş olduğumuz mal varlığını yabancılara satmamız lazım, firmalara. Tabii kazanarak. İkincisi turizm.
Dışarıdan gelen direkt bir nakit akışı var. Üçüncü ise madenlerdir.
Evet.
Bakın yerin altında duran, hiçbir işe yaramayan, yerin altında hiçbir işe yaramayan mermer olur, mangan olur, altın, gümüş vesaire ne olursa olsun onun topraktan çıkarılarak nakite çevrilmesi.
Evet.
O maden çıkması için bir sürü kişi çalışacak. Onların SSK'sı var. O maden kazanacak, kurumlar vergisi ödeyecek. Dediğim gibi her yönden devlete faydası olan bir sistem.
Ama biz şu durumda hala ithalatçıyız.
İthalatçıyız.
Ama fiyatlar yüksek olduğu için çok da ilgi yok.
Şu anda yok.
Olmadığı için de hani 200 bin ton dediniz. 200 ton, 200 ton dediniz.
200 ton. 200 ton.
200 tonluk bir ihtiyaç yok anladığım kadarıyla.
Yok. Şu anda yok. Şu anda yok.
Evet. Peki fiyatlar keskin bir düşüş yapabilir mi?
Şu anda yok. Eğer bizim projemiz tam uygulamaya geçirdiğimiz zaman, yastık altındaki altını çıkardığımız zaman bu sefer hiçbir şekilde ithalata da ihtiyaç olmayacak. Çünkü iç piyasada ortaya çıkarılan altın üreticinin ihtiyacı olan altını karşılayacaktır.
Evet. Peki altının yükselmesine gerekçe olarak siz de belirttiniz, deniliyor ki işte dolar düşük kalacak, faizler böyle kalacak.
Evet.
Siz genel olarak baktığınızda bu havanın devam edeceğini bekliyor musunuz?
Şimdi dediğim gibi bunu ben yatırımcıya bırakıyorum. Var olan şartları inceleyip kendisinin karar vermesi gerekiyor. Ben burada inecek ya da çıkacak demek istemiyorum.
Hı hı.
Yine çok basit söyleyelim. Krizin devam edeceğine inanıyorlarsa, krizin varlığının devamına inanıyorlarsa altına yatırım yapabilirler. Yok hayır, kriz bitiyor, dünya düzelecek, ekonomi düzelecek diyorlarsa altınlarını satabilirler.
Evet.
Tamamen kişilerin kendine. Yok ben yani inecek ya da çıkacak diyemiyorum.
Evet, sonuçta diyorsunuz borcunuz varsa kârdaysanız da
Ha, borcunuz varsa satın. Yatırım yapacaksanız satın, hiç düşünmeyin.
daha iyi bir gelir elde edeceksiniz satıp.
Tabii. Yani yatırım önemli olan bir kişiyi çalıştırmak her zaman altını 60 lira olmasını beklemekten daha iyidir.
Peki, çok teşekkürler verdiğiniz değerli bilgiler için, sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Estağfurullah. Ben teşekkür ederim.
Evet, ekonomi gündeminde bugün altın fiyatlarını konuştuk. İstanbul Altın Rafinerisi Başkanı Sayın Özcan Halaç konuğumuzdu. Yeni bir ekonomi gündeminde tekrar karşınızda olmak üzere. Hoşçakalın.